Boran ne haber?
Tamam. Hah geldim.
Vallahi geldim de canım çıktı. Bütün Mardin'i gezdim neredeyse.
Bulabildin mi peki istediklerimi?
Ya inşallah da Sıla'nın sevdiklerindendir yani.
İnşallah.
Ya bu kızın yüzünü güldürmek senin için bu kadar önemli değil mi?
O benim karım abay. Elbette mutlu olmasını isterim. Dün gece kedi için çok üzüldü. İçin içine ağladı bütün gece.
Kaç gündür her şey üst üste geliyor. Morali bozulmuştur kızın.
Ayşe!
Buyur ağam. Gelin ağam, gelin ağam. Çabuk gel.
Ne oldu Ayşe?
Boran ağama bir şey oldu, çabuk gel.
Tamam, üstümü değiştirip geliyorum. Boran, burada mıydın? Bu ne için?
Beğendin mi? Film izlemeyi seversin diye düşündüm.
Evet, severim. Bunlar çok güzel filmler.
Başka istediklerin olursa getirtiriz. Abay bu konuda çok iyidir. Tam bir film hastası.
Size de teşekkür ederim.
Rica ederim yenge. Ne zaman istersen.
Hadi biz gidelim. Sen de rahatına bak.
Olur mu öyle şey? Hep birlikte seyretsek.
Tamam, seyredelim.
Bir şeye ihtiyacın olursa seslen yeter gelin ağam.
Gel Ayşe gel. Sen de bizimle. Seyret. Ayşe gel gel şuraya otur.
Ben sizi hiç rahatsız etmem. Ha, şuracıkta oturum, ağzımı bile açmam.
Ayşe.
Sustum ağam. Sustum.
Ayşe. Bu arada bir daha sürpriz yapacağın zaman ödümü patlatma, olur mu? Sen Sıla diye seslen, ben gelirim.
Boran ağam, gelin ağamın misafiri geldi.
Dilan'dır herhalde. Siz devam edin, ben geliyorum.
Yok yenge, durduralım sonra beraber devam ederiz.
Emre? Ne işin var burada?
Nasılsın? Seni defalarca aradım. Neden benimle konuşmak istemedin?
Hoş geldin. Şaşırdım seni görünce.
İyi misin Sıla? Neler oluyor?
Bir şey olduğu yok.
Ne demek bir şey olduğu yok? Senin için neden sürekli yok uyuyor diyorlar? Telefonla konuşman da mı yasak?
Hayır. Kimsenin hiçbir şeye sakladığı yok Emre. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Emre. Ben eski Sıla değilim. Buradayım artık Emre. Elimizden hiçbir şey gelmez. Buradayım. Alışacağım.
Benden vazgeç.
Sıla!
Hiçbir şey söyleme. Ben artık anladım ve kabullendim. Benim kaderim bu. Değiştiremeyeceğim. Ben buraya ait.
Saçmalama Sıla. Sen buraya ait değilsin.
Oraya da ait değilim. Hiç kimsem, hiçbir şeyim yok.
Her şey çok değişti Sıla. Senin her şeyin var. Babam bütün mirasını sana bırakmış. Sen şu anda Türkiye'nin en zengin kadınlarından birisin. O kadar büyük bir gücün var ki istediğin her şeyi yapabilirsin. Anladın mı? İstediğin her şeyi yapabilirsin. Mirasa kendilerinin konacaklarını zannediyorlardı.
Para benim umurumda bile değil Emre. Ben annemle babamın beni bu kadar çok sevdiğini <laughs> bilmiyordum.
Onlar seni kendi kızları gibi gördüler Sıla. Erkan Bey mirasını yıllar önce sana bıraktı. Fakat paranın sahibi olabilmen için on sekizine girmen gerekiyor. Sıla, farkında mısın? Sana koskoca bir imparatorluk kaldı. Ve çok yakında tek sahibi sadece sen olacaksın.
Kim bu adam? Ya sen neye bu kadar kızdın?
Bir bilsen.
Hadi gel biz içeri girelim. Boran. Boran içeri girelim diyorum.
Hemen şimdi gidebiliriz Sıla. Burada kalmana hiç gerek yok.
Gidemem Emre.
Neden?
Nereye gidersem gideyim beni bulup öldürürler.
Saçmalama Sıla. İlk uçakla Amerika'ya gitsek bizi kim bulabilir? Sen iste dünyanın öbür ucuna gidelim.
Emre, hiçbir şey kolay değil. Beni mutlaka bulurlar. Nereye kaçarsam kaçayım bulurlar.
Sana ne diyorum anlamıyor musun? Sana kimsenin dokunamayacağı kadar büyük bir servetin var artık. Kimse yanına bile yaklaşamaz. Hemen şimdi gidebiliriz Sıla. İnan bana korkacak hiçbir şey yok.
Daha önce de söyledim Emre. Tek başıma buradan gidemem. Eğer gidersem abimi de Narin'i de öldürürler. O nikah kıyıldığında hayatlarımız da birbirine bağlandı. Berdel'in kuralı böyle. Gidemem. Göz göre göre onların ölmesine izin veremem.
Burası ne biçim bir dünya Sıla? Bunlar ne biçim insanlar?
Emre onlar ne yapsın? Yüzyıllardır töreleri böyle. Değiştirmek kolay mı sanki?
Tamam kızma. Üçünüzü de buradan kaçıracağım ve sizi kimse bulamayacak. Sana söz veriyorum.
Bilmiyorum Emre, bilmiyorum.
Sıla, sana bir şey soracağım. Ben gittiğimden beri bir şey değişti mi? Yani sen bu adama karşı bir şeyler mi hissediyorsun? Ha?
Boran dur. Boran! Boran dur!
Artık gitsen iyi olur Emre, bir şeylerden şüphelenecekler.
Seni bırakıp nasıl giderim Sıla?
Emre git dedim.
Sıla'yı duydunuz. Artık gitseniz iyi olur.
Sen ne yaptın zannediyorsun ha? Böyle bir şey hakkın yok.
Hayır. Burası onun evi. Gitmemi isteyebilir. Ama çok yakında gelip seni geri alacağım.
Sen kim oluyorsun ki benim karımı götürebiliyorsun?
Ona kim olduğumu söylemedin mi Sıla?
Emre git dedim.
Bundan böyle kuru sıkı tehditlerine bu kızı korkutamazsın Boran Ağa. Senin bu kıza gücün yetmez. O artık Türkiye'nin en zengin kadınlarından biri. Erkan Bey bütün mirasını Sıla'ya bıraktı. Ve onu burada zorla artık tutamayacaksın.
Bu iş para pul meselesi değil delikanlı. Sıla artık benim karım ve benim kurallarıma göre yaşayacak.
Sen ne diyorsun be? Ağa bozuntusu!
Ne diyorsun sen ha? Bir daha seni Sıla'nın yanında görmeyeceğim. Çabuk git buradan.
Boran. Kardeşim sen de çek git yoksa bir tatsızlık çıkacak.
Merak etme Sıla. Çok yakında gelip seni alacağım.
Bak hala... Bir daha bu adam evime adım atmayacak. Sen de onunla görüşmeyeceksin.
Sen bana ne yapıp ne yapamayacağımı söyleyemezsin Boran. Ben senin kölen değilim. Hatta ben senin hiçbir şeyin değilim.
Bana bak. Sen Genco aşiretinin gelinisin. Ona göre davranmak zorundasın. Sana kalan paraya da bel bağlama. Törelerden daha güçlü olamazsın. Törelerin önüne geçemezsin. Ben de kan dökülmemesi için sonuna kadar töreleri kollayacağım.
Emin ol ki ömür boyu burada kalmayacağım Boran. Emin ol.
Aziz! Haydar! Bundan sonra bu kapıdan benden habersiz kimse girmeyecek, kimse çıkmayacak. Bana danışılmadan kuş uçmayacak, anlaşıldı mı? Bu kapının kilidi bundan sonra benim sözümdür. Buna uymayan töreye baş kaldırmış olur. O İstanbul züppesini de bulup haddini bildirin.
İcabına bakalım mı ağam?
Sen ne yapıyorsun ha? Ne yaptığını zannediyorsun hayvan herif? Ne yaptığını zannediyorsun, hayvan mısın?
Sıla benim işime karışma.
Ya işine karışmayayım da Emre'yi öldür değil mi? Çabuk söyle o adamlarına, çabuk söyle. Emre'nin kılına bile zarar vermesinler, çabuk söyle.
Sıla odana!
Gitmeyeceğim ha, gitmeyeceğim.
Sıla odana çık.
Odama gitmezsem ne yaparsın? Beni de mi öldürürsün hayvan herif? Vursana. Bir yapmadığın o kaldı ha? Sen o tokadı attın Boran. Elini kaldırdığın an o tokadı attın.
Hadi.
Bana bak. Bir daha benim adamlarımın yanında sakın bana bağırma Sıla. Sakın.
Boran. Yenge iyi misin sen?
Bana bak Boran ağa. Emre'nin kılına bile zarar gelirse kendimi öldürürüm. Yemin ederim ki kendimi öldürürüm.
Ağam, adamlar İstanbullu'yu bulmaya gitti. Ne yapacağız? Bir kurşun sıktıralım mı?
Hayır.
Peşinden gidin. Takip edin. Gidiyor mu gitmiyor mu bakın.
Tamam ağam.